Herkese merhabalar. Bugün harika bir un helvası tarifi vereceğim sizlere. Değişik bir tarif bu. Şerbetini kaynatmadan yapıyoruz. Ee, yarım çay bardağından biraz daha az sıvı yağımız, yüz gram tereyağımız, büyük bir bardak unumuz, e, bir çay bardağı şekerimiz, yarım çay bardağı suyumuz var. Öncelikle tereyağımızı ve sıvı yağımızı tenceremize alıp eritiyoruz. Daha sonra unumuzu ekliyoruz ve kavurmaya başlıyoruz. Ben biraz fazla kavuruyorum. O kokusunu çok seviyorum. Siz istediğiniz şekilde kavurabilirsiniz. Biraz daha az kavurabilirsiniz. E, yağ unun üzerine çıkana kadar iyice kavuruyorum. Bu topaklanmış halinden kurtuluyor ve sıvı bir hal alıyor unumuz. Evet, işte böyle oluyor. İşte bu etapta e, ben biraz daha kavurdum. Siz isterseniz yağ üstüne çıktıktan sonra devam edebilirsiniz. İyice kavurduktan sonra şekerimizi ve suyumuzu bir kaseye alıp çırpıyoruz. Bu arada unumuz bir kenarda biraz ılıyacak. Yani çok sıcak olmayacak, soğuk da olmayacak. Şeker karışımımızı ilave ediyoruz ve karıştırmaya başlıyoruz. Burada biraz sıvı gibi duruyor ama daha sonra katılaşıyor. İyice karıştırıyoruz. Çok değişik bir lezzet. İçinde şekerler birazcık belirgin oluyor bunda. Tabii siz olmasını istemiyorsanız biraz daha sıcak yapabilirsiniz ununuzu. Kabımızı alıyoruz ve cevizle süslüyoruz.
Bu tarif az, yani üç dört kişilik bir tarif. Hatta dört kişiye yetmez bile. Ziyan olmuyor bu şekilde yapınca. Tabii bir misafire falan yaptığımızda daha fazla bir tarifle, malzemelerle yapabiliriz. Denemenizi tavsiye ediyorum. Normal klasik un helvasından daha farklı bir tadı var. Evet, cevizimizi süslüyoruz ve servisimize hazırlıyoruz. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.